Dünya öyle alçak, iğrenç, büyük orospularla dolu ki...
Evet.
Hem bu orospular öyle bir orospu ki...
Öyle bir orospu ki geberiyorum, geberiyorum.
İğrenmekten geberiyorum. Kusuyorum.
Allah belalarını vermesin.
Artık kusmayacağım.
Artık
Tüküreceğim hepsinin suratına.
Narkotik selamun aleyküm din kardeşim, Avni Taş bir de, MrsGhazoo denilen amçullamaları, bize kafa tutuyorlar. Video çekmeli, şunları iki dakikada siksek olur mu?
Avni Taş'a taşşağımı emdirmeye geliyorum. Narkotik babandır, bunu aklına sok.
Hey. Hey. Amına kodum şebeği, nedir verip alamadığın o bataryanın pilini bitirip arama yapıyordun arada sanırım arada kalır akılın. Anıl mı sikti babanı da laf atıyorsun anırım. Battle M C oldum doğru duygusal bu piç allame altımızda yine de yapmıyoruz biz sikiş. Dedikçe azıp maniler yazıp bastırıyorsun ağrını, tikilmen gerektikçe rota kaydıyorsun anladın. Teybinde ego için yer alıyor bonobo, el alemin omuzlarına basıyorsun hep homo. Senin göt deliğine layık hayvan adı komodo. Sizi öyle bir sikeceğim ki darılacak Photoshop. Yeni gelin ol yine düzülecek ol. Bu piyasa bizim aga, size gene yer yok. Koruduğun namusun kadar bozuk bir rapin var ve laçkalaşmış ağzınıza boşaldım diye mideniz tok. Motherfucker fucker basa rapin nasıl hasıma kasılan adama yazılan adama yazıl. Basına basana kadar asana asılın asıl. Yazan araba kenara para yatırıp asılın. Efendim bize de kafa tutana battle'a battle. Ona da derim aga rahat olun Hannibal alın. Benim fanım seni dinlemedikçe deme kralım. Olur da o da olursa bir günde siker atarım. Ebenin amını yaranın içini kaşır hanımın. Arkadan konuşuyorsun demek seviyorsun analı. Tatmin olmak için bir tek kullanıyorsun sanalı. Seni fıtlatlı diye moruk suçluyorum anadan. Rapin adımısın yarakla yapıyorum tanıtım. iki yüz deniyorsa sana rakip kalitenin kanıtı. Eskişehir yeni bebelerle doldu dağılın. Sana soktu soku demek ki genişledi kanalın. Karaladın ama kaçıramadın oğlum. Makarama takılan bebe fanın ve amın olur. Bu kadar özgüvenin göte geldiğini anladın. Sanırım mermiye kafa atıyor dayının oğlu. Siki sönük bebesin Rotary Records'tan ecelin hediye gönderiyor sana kamuflenin penisi. Dikkat et de dikkat Records stüdyonuza gelmesin. Boş yere bir bayi fazlamız olursun embesil. Bataryanın şarjı az diye sokuyor aleti. Götündeki bakteri olamazsınız lan alefin. Allamenin kapanında kapanısın o failin. Ortalık kan oluyorsa piç geliyordur adetin. Bir de bizim Ice'ın size kayması. Flow ardın arda arda saydırması gibi geldi sanırım manitanın başına darısı. Efrah'ın izlediği komedi de king size'ın. Sana dayadım dayanın adamım. Siz kimsiniz tek aynı teke teke çağırın. O kadar uzunsa götüne sokup bıçağını. Evinize kapanın ya bu rotanın çağıdır. Joker'e teker takın da ilerlesin birader. Yer altında yer istiyorsun keranene kira ver. Allame Joker'i santi Joker'i Joker'i bir kere sikince laf olmuyor da ben sikince neden toplum zina der. İzlediği filmin etkisinde kalmış ergenin suratında makyajı kaldı parmaktaki ojemi. Ben ikisini bir arada Koyunca moruk biri maske takar oldu biri, bembeyaz kesilip gülümsedi. İstediğin krallıksa yerimi vereyim. Senin anca dengin muhalif bir onu deneyim. Ben çocuğum, ben hepinizin toplamını sikeyim. Bu arada hamile kaldınız demedi demeyin.
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani. Kusura bakmayın, biz de üç olduk delikanlıyız. Kimle ne zaman ne şekilde konuşacağımızı bırak da biz karar verelim aga.
Yeah, Jurassic Production. Bulpes, Isaac Darwin. Beyler babasına küfür etmeyin yoksa anasını siker ha. Bak. Yarrakta dimdikti, depar fırla tilkindi. Valideni örnek alıp yer altından siktir git. Tunahan çirkinsin, asılırdın iklimsiz. Allah'a dava aç, kazanırsın tipsiz piç. İçin kasvetli, kim kürke kastetti? Başinan kavisli yol, ben ilk düzde park ettim. Rapçi var testi, pis küsme sarbeşli. Senin de babanım yani iç yüzle kardeşsin. Diyon ki kepek yerim, utanma bok tetekleri. Göt sikene abaza deme, bu kapta çok yemek yedin. Kepiniz yer etmedi, İstanbul'u Sultan Mehmet sen doğup da rapizik diye fethetmedin. Doğumun tüptendir, oralın süt sen mi? Gereksiz Y S H B'ye bok atıp yükseldin. Çok ağır yüklendim, o yalın türdendir. Evlenmeden önce kızlık soyadın küpşendi. Rapte baydınız la var destem aykırıysam aşk parçası da yaparım annenden ayrılınca. Küfür yardımıyla ses lale yağcı kızla krallık taslamayın, beş tane kaydınız var. Hip hopla evindeyim, murlarınsa devinmeyip bir pancı her trackte kullanıp da sevinme piç. Kuşun beyindesin, bar kaldır yerin nedir? Tanışınca kankaların yarraksız gelin gelir. Erkek öncesinde rimel verdi kuşku. Dedim en başında yavşaksın iner mermi tuşlu. Ayıp çocuk desin faydasızken ilerlerdi puşlu. Annen orospuyken bir şey yok da sikenler mi suçlu? Yeah! Başlamanın nedeni am rapte çok. Track bittikten sonra koçum abdeste koş. Orospu. Hip hop için onur kaybetme koç. Şopla yapmışın lan albümün semayne de yok. Sevgilinden boynuz yersen elini başkası sikmiştir. İlhamı beklemeden perisi saklanır kimdi? Kardeşin de yapşak lan ikiz teklif öldü bücür. Tuna yarrak annen için sevgi sözcüğüdür. Sağlam olan diste sen komple sıçan. Yeni dis yapamaz punchlarını pervolle yıkar. Kendinle çeliş kandırma üşütmedim.
Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen.
Avni.
Get up on my trap house.
Salak adın George Michael'sa düşünme sikmeyi. Şimdi bin tersan kankalarına versi de bekar benden. Değilsen ananı sikmeyeceğim, elçiye zeval gelmez. Direkte her an budur, gel kanka kerem koyul. Piç benim girmediğim her parça melankodur. Tuttuğun yalan kalem defterinde kirleniyor. Sen sadece cemaat sohbetlerinde dinleniyorsun. Biz anca taşşak rap trendinde küfleniriz. Egon fazla koş manitan dilenciyse yüz veririm. Yanındaki toplarla trip alacağın. Tamam çok fazla havalısın da kliman açık. Velet on yaşında aldığın o sigaralarla doyma. Kesin senin elinde olurdu lan piyasa yarrak olsa. Yanlışın var homie, kondomunu git al barınmadan. Baban benim velet, bu yüzden hip hop kanında var. Zengin oldun oğlum ümüğünde vestel yarrak. Öyle sert ki koçum büyüyünce geçmez. Anladın mı kanka şimdi haber? Krom bir baron pancı. Atman da mümkün olurdu flow bir taş olsaydı. Dişte sikertmekte kime niyet oldu? Seninki de pizza fakat içeriye doğru. Bir sikim yokken bu kuatta ton kelime varsaydın. Babalar gününde sen çok hediye alacaksın. Şu an güldü herkes ara sıra direndi. Ancak asker olduğunda alayına gidersin. Bora Gürbüz'le tokat yedin kolordudan. Kah validene bak
Yok amına, yok amına, yok amına.
Bakmışsın kah orospuya. Rhyme'ımsa şaha kalktı bir bak karalı göt verirsin. Am var mı diye sorana Sinan ananı gösterirdi. Sonun geldi yarrak ağız muhabbet et torunlarla. Punch barış çubuğu gibi soktuğumda sorun kalmaz. Punch çevirmeye çalışma siktim anla yetki bende. Alın İzmir'in yeraltı kralından sevgilerle.
Hoş geldin.
Narkotik.
Seni öyle çok seviyoruz ki bizden bir var mı? Babamızı çok özledik Murat amca.
Eski bir orospuyu öpmek ister misin?
Bir daha kendine orospu deme. Dünya öyle alçak, iğrenç, büyük orospularla dolu ki sen onların yanında melek kalırsın. Hem bu orospular öyle bir orospu ki kravat da takıyorlar, cemiyette saygı da görüyorlar. Ve her şeylerini satıp gittikçe büyüyorlar.
Ve senin çocuk yüreğin buna dayanamıyor.
İğrenmekten geberiyorum, kusuyorum. Artık kusmayacağım. Tüküreceğim hepsinin suratına. Bütün çocukların adına tüküreceğim.